Merhaba arkadaşlar. Asal çarpanları ayırma ve bölen sayısı bulma testi ile birlikteyiz. Birinci sorumuzla başlayalım. 240 sayısının kaç farklı asal çarpanı vardır diye sormuş. Hemen 240'ı 2 üzeri 4 çarpı 3 çarpı 5 olarak ayırsak 2, 3 ve 5 çarpanlarından dolayı 3 tane asal çarpanı vardır arkadaşlar. İkinci soruda A, B, C doğal sayılar olmak üzere 1500'ü gördüğünüz gibi ayırmış. Buna göre A, B, C toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bunu 15 ve 100 olarak düşünelim. 15'i de 3 çarpı 5, 100'ü de 2'nin karesi çarpı 5'in karesi dersek dikkat ederseniz 3'ten bir tane, 2'den 2 tane, 5'ten 3 tane olduğunu görürüz. 1 artı 2 artı 3'ten de cevap 6 olarak bulunur. Üçüncü soruda A, B, C, D doğal sayılar olmak üzere 10 faktöriyeli gördüğünüz gibi eşitini vermiş. Buna göre A artı C'nin B artı D'ye oranı isteniyor. Şimdi 10 faktöriyel içindeki 2 sayısını bulurken onu sürekli 2'ye bölüyorduk. Gördüğünüz gibi 8 adet var. Yani A 8. 3 için aynı şekilde gördüğünüz gibi B 4 geldi. Zaten 5 bir kendisinde bir de 10'da olduğu için 2. 7 de sadece 7 çarpanında olduğu için 1. Yani 8 artı 2 10, 4 artı 1 5, 10 bölü 5'ten aradığımız cevap 2 olmalıdır. Bir sonraki soruya bakalım. 3 farklı asal çarpanı olan iki basamaklı kaç farklı doğal sayı vardır diye soruyor. 3 farklı asal çarpan olduğu için ilk önce 2, 3 ve 5'i barındıranlara bakalım. Şu an sayımız ne oldu? 30. 2'nin karesi 3, 5 olursa 60 oldu. Ardından 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 şeklinde yazabiliriz. Yani 90 oldu. Ardından 2, 3 ve 7'ye geçelim. Şu an 42. O zaman 2'nin karesi 3 ve 7'de olur. 84 oldu. Ardından 2, 3, 11. 2, 3, 13 ve 2, 5, 7 olacak şekilde 8 farklı doğal sayının olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Geçelim 5. sorumuza. A ve B doğal sayıların çarpanlara ayrılmış hali gösterilmiş. Buna göre A ve B'nin toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar, M bölü 7 1 olacağı için M'nin 7, L bölü 5 7 ise burası 35. Yani H'nin 35 çarpı 3'ten 105, D'nin 315, D yine 315. O zaman B 630 olarak bulunmalı. Şimdi aynı mantıkla K 5, F 15, E 45, C 90, A 180 olarak bulunur. 180 artı 630'dan aradığımız cevap 810 olmalı. 6. soruda verilen toplamın kaç farklı asal böleni vardır diye sormuş. Şöyle düşünelim. Ben 11 faktöriyel parantezini alırsam burada 1.
Hemen buradan 12. Diğerinden de 12 çarpı 13 gelir. O da 11 faktöriyel çarpı. Şimdi burası 13. Burada da 12 tane 13 var. Toplam 13 tane 13. Yani 13'ün karesi olur. O halde 11'in içindeki asallar yani 11 faktöriyelde 2, 3, 5, 7 ve 11 var. 13'ün karesinden de 13 çarpanı geldi. O yüzden 6 farklı asalı vardır diyebiliriz. Geçelim 7. soruya. En kenarlı bir düzgün çokgen içine yazılan bir x sayısı ile oluşturulan işlem x üzeri n'in pozitif bölen sayısına eşittir demiş. Yani içeri 5 yazmış. Üçgen içine 5 üzeri 3'ün pozitif bölen sayısı. Yani 1, 5, 5'in karesi 5'in küpünden 4 demiş. O halde ilk önce beşgenin içindeki 2'ye bakarsak bu 2 üzeri 5'in pozitif bölen sayısıdır. 2 üzeri 5'in pozitif bölen sayısı da 6'dır. O halde soru şuna dönüştü. Burası 6 olacak. Eksi 2 üzeri 4'ün de pozitif bölen sayısı 5 olduğu için burası da şu şekilde 5'e dönüşecek. Şimdi buradaki sayımız ne oldu arkadaşlar? Hemen bakalım. 6'nın üzerine 4 yazmalıyız. 6'nın 4. kuvvetinden yani 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4. Pozitif bölen sayısını bulurken üstleri 1 arttırıp çarptırıyorduk. Yani burası 25. 5 üzeri 5'ten de ne olacak? 5 asal sayı olduğu için 6 bölen var. Demek ki aradığımız cevap 25 eksi 16'dan 6'dan 19 olmalıdır.